Ne, ne, ne konuda mantıklı mesela şimdi bir gökten bir tanrı aşağı inse dese ki ben yaratıcıyım, ben bu dünyayı yarattım, inanır mıydın buna? bin beş yüz sene önce işte Kur'an indiği dakika orada mıydın? Değildin. Yazan sen misin? Değilsin.
Hazreti Osman'ın şehit edildiği Kur'an şu anda Topkapı Sarayı'nda ve şu an bizim okuduğumuz Kur'an'la birebir aynı.
Ta- tatsız oldu. Aynen.
Senin böyle bir ispatın var mı?
Yok.
Benim ispatlarım var ama.
Kanıtlasam bile inanmayı tercih etmeyeceğim.
Benim imanımı artıran ayetlerden birkaç tanesini söylesem. Sen de der misin? Ya evet, bu beni etkiledi.
Bir düşünülür kral ya. Bir düşünülür.
Merhabalar.
Merhaba.
İsim?
Yalçın.
Yalçın, memnun oldum. Yalçın, bir soru soracaktım.
Buyur reis.
Kur'an'da her ayette Allah ismi geçen sure hangisidir?
Bilmiyorum kral.
Peki Müslüman mısın Yalçın?
Değilim.
Hangi dine mensupsun?
Herhangi bir dini düşünmüyorum. Dini görüşüm yok.
Ateist misin?
Ateist de değilim, Müslüman da değilim, Hristiyan da değilim. Herhangi bir görüşüm yok yani.
Peki Yalçın, ben sana mantıki delillerle bunu ispatlasam, evet ben bunu düşünürüm der misin? Yoksa tamamen kapalıyım, ben kapalı görüşlüyüm, hiçbir şey düşünmüyorum mu diyorsun?
Yani mantık ne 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 konuda mantıklı mesela şimdi bir gökten bir tanrı aşağı inse dese ki ben yaratıcıyım, ben bu dünyayı yarattım, inanır mıydın buna? Sen inanır mıydın yani?
Ben sana daha mantıklısını anlatırım.
Dinleyeyim buyur.
Eyvallah. Şimdi senle beraber bir arkeolojik çalışma yapıyoruz Yalçın.
Tamam.
Gidiyoruz, orada diyoruz ki arkeolojik çalışmayı yaparken kazıyoruz, kazıyoruz, kazıyoruz. Yalçın ismini görüyoruz. Birisi Yalçın yazmış. Bu orada fırtınalarla, suyun gelmesiyle bir anda mı olmuştur yoksa birisi onu yazmış mıdır?
Birisi yazmıştır. Aynen.
Her akıl sahibi bunu söyler. Der ki orada bir ilim var, orada bir irade var, orada bir güç var, kuvvet var, kudret var.
Kesinlikle birisi yazmıştır yani.
Şimdi Yalçın altı harften oluşuyor ama senin D N A'nda üç nokta iki milyar harf var ve bunların her biri muazzam bir düzen ve dengeye göre yazılmış. Adenin timin arasında ikili, guanin sitozin arasında üçlü hidrojen bağı kurulmuş ki şu an sen burada nefes alıp verebiliyorsun. Sence bu tesadüf olabilir mi?
Tesadüfe inanmıyorum ama ben bir yaratıcının da varlığını kabul etmek istemiyorum. Lut kavmine bir kavmi yok edebilen tanrı bir çocuk tecavüze uğradığında veya bir insanın bir şey olduğunda ona yardım etmiyorsa bunun yüzde yüz suçlusu tanrıdır bence.
Peki e, senin düşüncene göre hani Tanrı yoksa insan insana tecavüz ettiğinde veya zulmettiğinde bunun suçlusu kim?
İnsan.
İşte yaratıcı varken de bunun suçlusu insan. Çünkü Allah burada müdahale etmeyecek ki imtihan sırrı ortadan kalkmasın. Akla kapı açacağız ama iradeyi elden almayacağız. Eğer zaten insanlar hakkıyla inansalar ve inandıkları gibi yaşasalar bugün bu sıkıntıların hiçbiri olmayacaktı. Benim az önce sana verdiğim örnek, yani sen diyorsun ki bir Yalçın yazısı görsem bu tesadüf demem. Mantıklı olan adam bunu söyler.
Ay zaten zaten zaten. Hani yazı yazmıştır birisi.
Değil mi? Şimdi birisi yazmıştır. Peki senin D N A'nda üç nokta iki milyar harf varken ve bunlarda herhangi bir kusur yokken bu sence tesadüf olabilir mi?
Olabilir ama kusursuz da insanlar değiliz mesela. Kuyruk sokumumuz var ve bu bizim gerçekten kanıtlanan bir şey yani bir süreçten geçtiğimiz. Ama ben bir tanrının varlığı varsa, bir dünyayı yarattıysa, bu evreni yarattıysa kötülükleri de yaratmış olması lazım. Yani bu suçsuz yapmaz onu.
Peki şöyle diyeyim. Bıçağı üretmek kötü müdür?
Kötüdür.
Hayır, bıçağı yemek, kesmek için kullanırsın. Doğru değil mi?
Evet, doğru.
Peki o zaman bıçağı üreten kötü müdür?
Bıçağı üreten kötü değildir ama bıçağı, bıçağı üretip birilerinin öldürdüğünü görüp onu yok etmemek kötüdür.
Peki bıçağın birçok faydası yok mu?
Var.
Peki ateşi üretmek, ateşi bulmak kötü müdür?
Kötüdür.
Hayır değildir. Medeniyet ateşle başlamıştır.
Yani, yani baktığın zaman evet.
Bugün ateş olmasaydı sen bu dövmeleri yapamazdın.
Doğru.
Ateş olmasaydı sen yemek yemezdin.
Doğru.
Değil mi? O zaman ateş kötü müdür?
Değildir.
Ateşin kullanımı kötüdür.
Kullanımı kötüdür aynen.
Şimdi bıçak kötü değildir. Bıçağın kullanımı kötüdür. Doğru değil mi?
Doğru.
O zaman yaratıcının bize serbest bıraktığı alanlarda bizim yaptığımız şeyler kötüdür. Kötülüğün yaratılması kötü değildir. Kötülüğün kullanımı kötüdür. Yani şerrin yaratılması kötü değildir. Şerrin insanlarca irade edilerek kullanılması kötüdür. Bize verilen cüz'i iradeyle biz bu şerri kullanırsak, nasıl ateşi bir evi yakmak için kullanırsan kötüdür. Bıçağı birisine zarar vermek için kullanırsan kötüdür. Ama bunları yemek yapmak için kullanırsan iyidir. Veya ben neşteri alıp bir cerrah olarak bir hastayı ameliyat yapmak için kullanırsam bu iyi midir, kötü müdür?
İyidir.
O zaman bak, bıçağın, neşterin kullanımı iyi oluyor. Neşterin kullanımını belirleyen insanın iradesi oluyor. Doğru değil mi?
Doğru.
O zaman iyiyi ve kötüyü belirleyen aslında senin iraden, sana sunulan teklif.
Doğru.
Aslında şu an sana bir teklif sunuldu. Bizim burada karşılaşmamız, Kur'an'da şöyle bir ifade geçiyor. Yaprağın düşmesi bile onun ilmi dairesindedir. Bizim burada karşılaşmamız da Allah'ın ilmi dairesinde. Ve bugün sana bir teklif geldi belki. Bak, bir yaratıcı var. Bu yaratıcıdan haberdar olma zamanı diye. Bugün karşılaşmamız da tesadüf değil.
Yani baktığın zaman. Ama ben b- bütün kainatın bir tesadüfen değil, bir tanrının varlığı varsa bile bunları yapabilecek kudrete, her kötülüğü yok edebilecek veya iyi şeyler yapabilecek kudrete sahip olmasına rağmen yapmaması benim için kötüdür.
Peki o zaman iyiler ve kötüler nasıl ayrılacak?
İyiler kötüler ayrılmayacaktı. Bir elma yedim, hadi dünyaya attım seni, yarattım evreni.
Bu zaten dediğin şey Kur'an'da tam bir altyapısı böyle olan bir şey değil. Burası değil mesele. Bizler dünyaya gelmemizin bir hikmeti şu Yalçın. Mesela biz cennette olsaydık acıkmayacaktık değil mi? Cennette olsaydık hastalanmayacaktık. O zaman Allah'ın Şafi ismini, Rezzak ismini tanıyamayacaktık. Biz bu dünyada eğer Allah'ın bu isimlerini tanıyoruz ve bundan lezzet alıyoruz. Örnek veriyorum. Hepimizin önünde sonsuz nimet varken cömertliği anlayamayacaktık. Ama sen temiz kalpli bir kardeşimsin belli. Mesela desen cebinde şurada yüz lira olsa hadi iki kahve içelim dersin. Bana ikram edersin. Ben de seni severim. Ya ne kadar cömert bir adammış ya bu derim. İşte benim burada cömertliği tanıdığımda seni seviyorum ya.
Evet.
Allah'ı da bu sıfatlarıyla tanıyorum. O yüzden bu dünyaya gönderiliyorum.
Bir düşünülür kral ya. Bir düşünülür. Ama bence ben bir yaratıcının varlığını bilsem de gerçekten hani kanıtlasam bile inanmayı tercih etmeyeceğim yani. Çünkü bana göre iyi bir varlık değil. Yarat bu kadar şeyi yaratıp bu kadar kainatı yaratıp işte Lut kavmine bir kavim yok edip işte ne bileyim onu yapıp bunu yapıp insana bin beş yüz sene önce bir kitapla mı yollarsın sen kendi ilmini? Ben yollamazdım.
Bu kitap hiç değiştirilmiyor ve hiçbir yanlışı gösterilmiyor peki.
Bunu bana kanıtlayabilir misin peki?
Evet, kanıtlarım.
Kanıtla.
Sen bana yanlış olduğuna dair bir tane ayet gösterir misin?
Ben okumadım Kur'an'ı ama ben bildiğim kadarıyla söylüyorum. Ayetlerle alakalı değil. Şu an bana burada Tanrı'nın varlığını kanıtlayabilir misin?
Tanrı'nın varlığını az önce mantıki delillerle kanıtladım zaten. Senin D N A'n üzerinden.
Göre D N A üzerinden kanıtlayamazsın ki. Ben açıklarım mesela.
Burada bir düzen olduğunu gösterdim ben sana. Doğru değil mi?
Yani düzen var tabii ki ama bu
Düzen varsa düzenleyici yok mudur?
Elbet vardır ya ama bu Tanrı dediğin şey olmayabilir belki.
Peki, tamam, ben o zaman şuradan devam edeyim. Şimdi görmeyen birisi kamerayı icat edebilir mi?
Hayır.
Duymayan birisi hoparlörü icat edebilir mi?
Hayır.
O zaman Allah da bizdeki sıfatların tamamına bizim tarifinden aciz olduğumuz şekilde hakimdi, sahipti ve bizi bunlarla yarattı. O zaman bir yaratıcının varlığını az önce zaten kabul ettik. Şimdi Allah'ı tanımaya çalışıyoruz. Şimdi ben burada da Müslümanlığın doğru olduğunu Kur'an üzerinden tanırım. Doğru değil mi?
Doğru.
Kur'an'a bakarım. Derim ki yani böyle bir kitap acaba bunun içerisinde ispatlayabileceğim bir şey varsa ben bu Kur'an'a inanırım.
E yani.
Şimdi ben burada sana mesela benim imanımı artıran ayetlerden birkaç tanesini söylesem. Sen de der misin ya evet bu beni etkiledi.
Yani bilmiyorum. Ayete bağlı <laughs> biraz da.
Mesela Yasin suresinde güneş de bir yörünge üzerine akıp gider diye bir ayet var.
Evet, bilmiyorum ama aynen.
Şimdi o dönemlerde sabit güneş ve sabit dünya modeli hakimken bizler güneşin bir yörüngeye göre aktığını o ayette duyuyoruz ya. Sence eğer bu Allah'ın kitabı olmasaydı, bir peygamber çıksa ortaya, yani peygamber olmasa haşa, çok genel geçer şeyler söylerdi değil mi? İyi olun, doğru olun, dürüst olun. Ama gezegenlerdeki bir şeyden haber veriyor. Bu çok riskli bir şey değil mi?
Kesinlikle.
Aradan bin üç yüz yıl geçiyor ve güneş sistemi ve güneşin hareketi ve dünyanın da onun etrafında bir hareketi ispatlanıyor. bin üç yüz yıl sonra ispatlanıyor. Demek ki Kur'an hak kitap diyoruz. Sence bu risk alınmaya değer bir risk mi? Yani haşa birisi peygamberlik iddia etse iyi olun, doğru olun, dürüst olun derdi. Neden güneşten, gezegenden riskli bir şekilde bahsetsin ki? Çünkü tersi çıksa bütün din sistemi çökecek. Doğru değil mi?
Doğru da yüzde yüz değiştirilmediğini kanıtlayamazsın ki Kur'an'ın. Bundan bin beş yüz sene önce işte Kur'an indiği dakika orada mıydın? Değildin. Yazan sen misin? Değilsin.
Hazreti Osman'ın şehit edildiği Kur'an şu anda Topkapı Sarayı'nda ve şu an bizim okuduğumuz Kur'an'la birebir aynı.
Ta- tatsız oldu. Aynen. Ama yani b- b- ben bir yaratıcının varlığını da kabul etmek istemiyorum yani.
Senin isteklerin ayrı ama bunun varlığı ayrı.
E Yani.
Yani mesela burada yemek vardır. Ben yemek yemek istemiyorum. Bu farklı bir şey. Yemek yok diyemem ben. Doğru değil mi?
Ben zaten yok demiyorum, öyle bir niyetim yok. Ama ben var ye- o yemeğe masasına oturmak istemiyorum yani.
Bu o zaman bizim kaçamağımız oluyor. Doğru değil mi?
Aynen aynen. Bu benim kendi tercihim yani.
Neden böyle bir tercihtesin? Yani ya ben canıma istediklerini yapmak istiyorum. Bundan dolayı bu bir kaçamak.
Alakası yok. Benim ah- ahlak değerlerimi veya dışarıda insana zarar verip vermememi din belirlemiyor. Benim kendi ş- karakterim belirliyor.
İnsanlara zarar ver demiyor ki zaten. İyi davran diyor.
Alakası yok işte, bunu bana din, benim kendi düşüncem insanların dini yaymasının sebebi o zamanların insanlarda birbirlerini katledip veya bir, bir şeylerini çalmaması için icat edildiğini düşünüyorum ben.
Ben de böyle olmadığını söylüyorum. Senin böyle bir ispatın var mı? Benim ispatlarım var ama.
Yok. Ama sen sabah kadar uğraşsan da ben değişmeyeceğiz. Bu kadar yani, bu filan böyle. İnsanın fikirleri kendince bence. Kendi, kendi fikirlerini üretmeli. Yani bin beş yüz sene önce yazılan bir kitaba göre hareket etmemeli.
Teşekkür ediyorum. Keyifli muhabbet oldu. Kur'an'da her ayetinde Allah ismi geçen sure hangisidir?
Bilmiyorum.
Peki Müslüman mısın Arda?
Yok.
Peki konuşsak üzerine ben kesinlikle buna kapalı fikirliyim mi dersin yoksa tabii ki konuşabiliriz, üzerine muhabbet edebiliriz der misin?
Yo, din konularına ben sadece çok karışmıyorum yani şey anlamında. Ee, yani ateist olarak da tanımlamıyorum kendimi. Sadece herhangi bir dine, ideolojiye kendimi ait bulmuyorum yani araştırmadım.
Şimdi ben de lisede tam bu mantığı düşündüm. Yani dedim ki ben burada doğduğum için mi hasbelkader Müslümanım? Değil mi? Şimdi sonra bir araştırma sürecine girdim. Yani dedim ki o zaman bu hayatın bir anlamı olması lazım. Yani eğer inanmayacaksam da inanacaksam da iki türlü de bunun bir anlamı olması lazım. Bir temele dayanması lazım. O dönem araştırdım. Sonra tıp fakültesine de gittim. Tıp fakültesinde bin sayfalık Hücre diye bir kitap okuduk biz. O kitapta şunu gördüm Arda. Her hücrede bir D N A'da üç nokta iki milyar adet gen dizilimi var. Ve burada adeninle timin ikili, guaninle sitozin üçlü bağ yapıyor. Ve burada en ufak bir sapma olmuyor. Şimdi ben sana desem ki biz seninle bir kazı yaptık. Kazıyı yaptık, jeolojik bir kazı. Orada Arda yazısını bulduk. Tesadüf der misin bunu?
Jeolojik bir kazı yaptık, Arda yazısı bulduk. Yo, bilmem.
Biri yazmış değil mi bunu?
Yani tabii.
Dersin ki ya bunu birisi yazmış.
E tabii.
Şimdi yine aynı şekilde bir jeolojik kazıya devam ediyoruz. Orada çatal bulduk. Deriz ki burada bir insan yaşamış, değil mi?
Evet.
Şimdi aynı bunun gibi işte Arda. Biz baktığımızda şunu görüyoruz. Az önce verdiğim hücre örneğini, D N A örneğini düşündüğünde orada sen bir Arda yazısı görsen bu tesadüfen olmuş demezsin. Fırtına, yağmur, çamur yapmış demezsin. Bu iradeyle, kasıtla buraya yapılmış dediğin gibi senin her hücrende D N A'nın üç nokta iki milyar gen dizilimi tesadüfen olmadıysa burada bir kasıt vardır diyoruz. Ve her an seni yaratan bir Allah, acaba burada da ona iman etmek, inanmak gerekmez mi diye düşündüm ben o dönem. Bu şekliyle bir mesela inanca varmıştım. Burası sana mantıklı geliyor mu?
Ee, yani bu şeyi, argümanı çok yanlış kişiye yapıyorsunuz, onu söyleyeyim öncelikle. Çünkü ben hayatta anlam arayan birisi değilim. O yüzden hani hayatta bir anlam aramıyorum. Öyle yani herhangi bir anlam aramıyorum. O yüzden çok beni şey yapmadı. <laughs>
Peki bir anlamı olması gerekmez mi? Herhangi bir enzim, herhangi bir tepkime veya güneşin dönmesi veya dünyanın dönmesi hiçbiri boşuna değil ya. Hepsinin bir amacı var sonuçta, doğru değil mi?
Evet.
İnsan bu kadar şey eğer başıboş değilse, bir amaç uğruna gidiyorsa insan başıboş olabilir mi?
Evet.
Yani tam mantığına yatıyor mu bu senin? Bir amaç uğruna yapıyor ya bunu sonuçta. Bir amaç oluyor, sonu, bir sonuca gidiyor yani.
E tabii belli kurallar içerisinde bir şey oluyor ve bir sonuca varıyor.
O yüzden güneş sistemi diyoruz değil mi? Sistem var, kurallar var diyoruz. O kurallara göre. Yani ben her yerde yer çekimini aynı şekilde hesaplıyorum. Çünkü bir düzen var, bir sistem var. Ve doğada da şöyle bir kanun var. Entropi dediğimiz bir yasa var. Düzensizliğe gidiyor diyor. Şimdi bu kadar entropi yasası varken, düzensizliğe gidiyorken buna rağmen hala devam eden bir düzen varsa bu düzeni sağlayan birisi vardır diyoruz biz. Ve işte ona Allah diyoruz. Burada mesela senin buradaki düşüncen ne?
Yani dediğim gibi ben çok şey yapmıyorum ya. Ee, nedir onu diyeyim. Çok bir ideolojik bir şey istemiyorum ben yani.
İdeolojik değil ama bu. İnanç ideolojik bir şey değildir. İnanç ya.
Evet. Düşünce yapısı ya sonuçta.
Evet ama bir inançtır bu. Yani kalbe de iner.
Tamam. Ama yani kalpten inandığınız için mi? Hani mantığa uymasa da oluyor mu?
Hayır, aklıma da yattı işte az önce verdiğim örneklerle.
Yok, anladım anladım. Ama <laughs> kalpte bitiyor diyorsunuz yani.
Her ikisi.
Her ikisi. Tamam.
Ben memnun oldum. Çok güzel, keyifli oldu. Yayınlayabilir miyiz Arda?
Tabii buyurun.
Çok memnun oldum. Kendine çok iyi bak.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz. Yayınlayabilir miyiz?
Yayınlayabilirsin reis.
Eyvallah.
Allah'a emanet.